İnsanlık huzur adına hem yetimdir hem de öksüzdür. Onu 3-4 asır evvel yitirdi. Ve dolayısıyla da onunla beraber bütün güven yıkıldı. Güven yıkıldı. Kimse kimseye güvenmiyor. Herkes bağışlayın birbirinin kurdu, güvesi. Ben onu nasıl yerim, bitiririm, kendime gıda haline getiririm. Yiyip bitirmek suretiyle suni gündemler oluştururum. Kendi mesavimi, eşkıyalığımı, şekavetimi, haramiliğimi, hırsızlığımı suni gündemlerle başkalarına unutturur. Kendi adıma suni masumiyet zırhları, seraları oluştururum. Bana bakan kimseler beni masum görürler. Fakat bu yalanlarla hiçbir zaman o mesavinin kapatılması mümkün değildir. Kapatılsaydı Karun'un mesavisi kapatılırdı. Kapatılsaydı Sodom'un, Gomorra'nın mesavileri kapatılırdı. Kapatılsaydı Hazreti Nuh'a karşı gelenlerin mesavileri, yerle bir edilen Babillerin mesavileri kapatılırdı. Daha tarihte binlerce örneğiyle, bir yönüyle tarihin sayfalarını kirleten kirli insanların mesavileri kapatılırdı. İnsanların zihninden o mesaviyi silemezsiniz. Mahşervari gündemler oluştursanız, cennet imrendiriciliğiyle gündemler oluştursanız, cehennem ürperticiliğiyle gündemler oluştursanız, insanların nöronlarını kirleten o mesaviyi örtemezsiniz, kapatamazsınız, mümkün değil. Beyhude uğraşıyorsunuz, beyhude çırpınıyorsunuz, çırpındıkça batıyorsunuz. Ey alem İslam'daki mütegallipler, mutasallitler, mütehakkimler, milletin alın teriyle kazandığı yerlere kıyımcılar tayin eden zalimler, huda bilmez hodbinler, huda bilmez, hüda bilmez hodbinler, kendinden başkasını görmeyenler. Bir tarafta dünya böyle şenaetle, denaetle, fezaetle fokurdayıp dururken, beri tarafta bundan dolayı bizim mağduriyete, mazlumiyete, mahkumiyete, mahrumiyete, mazuliyete, Ve belki sağa sola firar etmeye mecbur olan insanlar oluyor. Evet, isterseniz bir espri şeklinde algılayabilirsiniz. Bir dönemde sizin hakka dilbeste olmuş arkadaşlarınız, külah içinden çektikleri kuralarla veya daha çok aldıkları zaman bir makinadan çektikleri kuralarla coğrafyada yerini bilmedikleri yerlere dini ve milli değerlerimizi götürmek, dil bayrağımızı orada dalgalandırmak, kültür bayrağımızı orada dalgalandırmak, milli ruhumuzun abidelerini orada dikmek için gözlerini kırpmadan o güzel vatanımızı terk ederek oralara gittiler. Geçende gelen bazı arkadaşlara sordum. Sen kaç senedir yurt dışındasın? Biri dedi ben 15 senedir, biri dedi ben 14 senedir. 5 sene falan yerde kaldım, 6 sene falan yerde kaldım, şimdi filan yerde. Bayağı tatlı bir macera yaşamış gibi bana anlatıyor. Ben bir yönüyle duygulandım. Ama o meseleyi öyle resmediyor ki, böyle mecburi vazifesini yapıyormuş. Bedir'e çıkıyormuş gibi, Resulullah'la beraber sallallahu aleyhi ve sellem hicrete yönelmiş gibi yaptığı şeyleri ciddi bir vicdan inşirahı içinde anlatıyor. Bunlar ihtiyari hicretler yaptılar. İhtiyari hicretin mükafatını gördüler. İhtiyari hicret. Dünyanın dört bir yanına açılmışlar arkadaşlarınız. Çekemeyen hasutlar, mübalağa kipiyle ifade ediyorum. Hasit denmez onlara, hasutlar. Çünkü dünyanın her tarafında bu gelişim, bu açılım, bu hareketi kösteklemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Binlerce talebeye pek çoğuna ihtiyarı olarak kendi dilini öğretme, kendi kültür değerlerini öğretme ve bu toplumla kaynaşma bir yönüyle çok ciddi, inandırıcı, sevdirici bir entegrasyon sergileme. Hazmedemediklerinden dolayı bir kısım münafıklara dünya kadar para yağdırarak aman orada da bu işi, bu düzeni bozun diyorlar. Bu işi yapsa yapsa ancak şeytan yapar. Dine, imana, din iman adına, milli mefkurenin intişarı adına, dini ve milli değerlerimizin intişarı, bayraklaştırılması, şehbal açması adına böyle bir harekete karşı böylesine tonlarla, milyonlarca para döktürme, yalancı avukatlar bulma, yalancı davalar açtırma, karalama gayreti içinde bulunma, zannediyorum bugüne kadar profesyonelliğiyle o şeytan bile, çünkü diyor ki sağdan gelirim, soldan gelirim, önden gelirim, arkadan gelirim, alttan gelirim, üstten gelirim.
Vallahi bu altı cihetin de dışında başka yönlerden geliyorlar. Yönsüzlük yönlerini bile değerlendiriyorlar. Yönsüzler. Evet. Buraya gelenler de o ihtiyari hicretle gelmişlerdir. Bendeninki öyle olmasa bile. Allah'ın izni inayetiyle. Fakat ihtimal bir dönemde bu ihtiyari hicret herhalde tevakkufe mi uğradı? Yoksa açılımda biraz şey mi, rolantı mı oldu? Ne olduysa Allah Celle Celaluhu dedi, ben sizi kendi ülkenizde bir kısım zalimlere tokatlatmak suretiyle, şamarlatmak suretiyle sizi bu defa ben cebri hicrete zorlayacağım dedi. Şimdi cebri hicret diye ister iş adamları, hangi iş adamları? Niye burs verdin diye yazıhanesine baskı yapılan insanları, kardeşleri, bacıları, anaları, ablaları, niye burs verdiniz? Neden kurban topladınız? Neden dünyanın dört bir yanına yardım ettiniz? Yani neden bizim yapmadığımız şeyleri yaptınız? Bizde haset duygusunu tetiklediniz, çekememezlik duygusunu, hainlik duygusunu tetiklediniz. Siz bu işi yaptınız. Oysa ki bunu yapmasaydınız ne gibi böyle gül gibi geçinip gidiyorduk. Alem bize insan nazarıyla bakıyordu siz olmasaydınız. Sizin yaptığınız bu hizmetler karşısında izafiyet perspektifiyle bizler aşağıya düştük. Bir yönüyle bu aşağılaşma şey altında ezildik. Onur meselesi yaptık. Dolayısıyla efendim sizi burada iflah etmeyecek, aman vermeyecek cadı avlarıyla hepinizi birer birer ezeceğiz. Allah'ın günü yok ki burs vermiş, kurban toplamış, muhtaç yerlere, Filistin'e kadar, Gazze'ye kadar, oralarda bir yönüyle o insanları desteklemiş, en olumlu hizmet müesseselerini mercek altına almak suretiyle bunları yok etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Fakat Allah Celle Celaluhu cebri hicretle size öyle bir yol açtı ki, iş adamlarınız zannediyorum bu yakın tarihte belki 40 tane 50 tane Amerika'da gelip bir iş kuran iş adamınız yoktu.
Silikon Vadisi'nden Washington'a kadar, New York'a kadar, Teksas'a kadar, okullardan yatırımlara kadar, inşaata kadar değişik alanlarda o cebri hicretle buralara hicret etmek suretiyle Allah'ın izni inayetiyle oralarda yapılan hizmetlerin finansörlüğünü yine cebri yüklenmek üzere Allah onları gönderdi oraya. Gidin o arkadaşlarınız orada şunun bunun eline bakarak o işi yapmaya çalışıyorlar. Hem oralarda siz kazanın hem de onlara destek olun. Ve men yuhacir fi sebillah yecid fil ardi müragamen. O yolda ne ganimetler ne ganimetler elde ederler. Müragamen kesiren ve sa'a. Daha geniş yani. Çok ganimetler elde etmenin yanında ne genişliklere ulaşırlar. Bir yönüyle dünyevileşirler. Yani dünya toplumu haline gelirler. Bir yönüyle belki bu evrensellik içinde almaları gerekli olan yeri alırlar Allah'ın izniyle. Ve men yahruc min beyti muhaciren ilallahi ve rasuli thumme yudrikul mevt fakat veka ecru alallah. Ha bazıları giderken bazı kardeşlerinizde olduğu gibi Musa Bek gibi, Mozambik oluyor sonra adı. Gittikleri yerde vefat ettiler. Aman beni buraya gömün dediler yani. Çünkü kim nereye gömülmüş de bir yönüyle milli mefküresi adına orada oranın tapusu olmuştur o. Hala o Musa Bey'in adı Mozambik diye ifade ediliyor. Bu orada bir sürü Müslüman var. Sizin de kaç tane okulunuz var? Mozambik. 6 tane. Bir küçük ülkede Allah'ın izniyle. O ihtiyarı muhacirler orada bugüne kadar şu kadar okul açtı. Binlerce talebeye sizin ruhunuzun ilhamlarını üflüyorlar. O aynı zamanda ruh bayrağınızı dalgalandırıyorlar. Mana bayrağınızı dalgalandırıyorlar. Ruhu revani Muhammed'inin sallallahu aleyhi ve sellem şehbal açmasını sağlıyorlar. Allah'ın izni inayetiyle. Evet, müragamen kesiren ve sa'a. O yolda ölen insanlar da ölürler. Allah Celle Celaluhu mükafatlarını ihsan eder. Sizin yolunuz onların yolu. Kendi ülkelerinde fitneye, baskıya uğrayıp, yazıhaneleri, müesseseleri itibariyle kıyımcılar tayin edilmek suretiyle baskı altına alındıklarından dolayı hicret eden insanlar.
وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا فُتِنُوا. Fitneye, belaya, tazyike maruz kaldıktan sonra o hicret eden baba yiğitler var ya, hani siz isterseniz onlara kaçtı deyin. وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا فُتِنُوا. Gittiler, ثُمَّ جَاهَدُوا. Biraz durdu orada, zemin oluşturdular. Sonra o insanlara karşı pozitif manada, müsbet manada bir mücadele ile kendilerini ifade ettiler. Pozitif manada, müsbet manada mücadele neydi? İnsanlarla Allah arasındaki engelleri bertaraf ederek güzelliklerle o insanların buluşturulmasını sağlamak. Allah'la gönüllerin buluşturulmasını sağlamak. وَصَبَرُوا اِنَّ رَبَّكَ مِنْ بَعْدِهَا لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Bundan sonra gayri senin Rabbin gafurdur, günahları yargayıcı ve aynı zamanda çok rahimdir, merhamet edici. Dünkü ihtiyari muhacirler neyse Allah'ın izni inayetiyle bugün cebri muhacirler de Allah'ın izniyle ülkelerinde tazyik gördüklerinde, fitneye maruz kaldıklarında, mallarına, mülklerine el konduğundan dolayı 40 haramilerin baskılarından kaçarak oraya gitmeleri esas dağ-ı sıla hissiyle ülkelerinden uzak kalmaları onlar için çok acıdır. Bir o sevabı aldılar, bir de gittikleri yerde kendilerini gülerek karşılayan, çok güzel şeylerle karşılayan, efendim o insanlara verecekleri şeyleri vermek suretiyle ayrı bir kazanım elde ettiler Allah'ın izni inayetiyle. Öncekiler ayrı bir sevap kazandılar, sonrakiler de ayrı bir sevap kazandılar. Eğer bu yol bir sevap yoluysa bence ne baskılardan dolayı şikayet etmeli, ne zulümden dolayı, ne kıyımdan dolayı, ne hainlikten dolayı, ne hasetten dolayı, ne çekememezlikten dolayı, ne ayyuka çıkan zulümden dolayı şikayet etmemeli. Müminler, hakiki müminler öteden beri hep benzer şeyleri çeke gelmişlerdir. Arif'in gönlün huda gamgin eder, şad eylemez. Arif'in gönlün huda gamgin eder, şad eylemez. Bendeyi makbulünü Mevlası azad eylemez.
Sizi seviyorsa her zaman sizi bir yönüyle preslerde presler, kendisine yaklaştırmak için işkencelere size değerler üstü değer kazandırır. Varsın öyle olsun. Allah size ahireti vaat ediyorsa bence onunla iktifa edip elhamdülillahi ala külli hal deyip ve bu arada size bu zulümleri, bu haksızlıkları yapan insanlar hakkında da Allah'ım ne olur azametin, üluhiyetin, rahmaniyetin, rahimiyetin, rahmetinin vüs'atı hürmetine onları da hakiki İslamiyet'e hidayet eyle demeyi ihmal etmemelisiniz. Yiğitliğinizi ikiye katlama mecburiyetindesiniz. Varsın öyle olsun. Biz dünyaya geldiğimiz günden beri zevk-ü sefa bilmedik. Ne dünyada sefa bulduk, ne ehlinden recamız var, ne dergâh-ı hudadan maadaya ilticamız var. Cami pencerelerinde, tahta kulübelerde kimsenin bir lokma ekmeği kursağımızdan içeriye gitmesin diye talebenin yemeğine bir lokmasını elimizi uzatmadık. Yedi cihan şahit, ona şahit olanlar o günün talebeleri burada vardırlar. Takonyalarına ayak basmadık. Çünkü ahirete şöyle böyle inanıyorduk. Mutlaka bizden çok iyi inanan insanlar vardı. Ama vallahlı, billahlı, tellahi yemin ederim ki orada bir arpa kadar başkasına ait bir şey Kıtmir'in kursağından içeriye gitmemiştir. Maaş almadan 6 saat derse girdim. Maaş almadan gece 2 saat orada 3 öğretmene birer maaş vererek müteala öğretmeni olarak tutuyorlardı. Onların vazifelerini de derpiş ettim. Ama 5 kuruş almadım. 5 kuruş almadım. Milletten alamam onu. Milletten alacağım şeyleri kendi hesabıma kullanamam. Acaba isteseydim ben de kendim için bir çardak yapamaz mıydım? O kadar eşek değilim. Ben de yapabilirdim bir tane. Elin alemin saraylar yapmasına, villalar yapmasına, yatlar yapmasına, filolar oluşturmasına karşılık sen de yapabilirdin. Ama Allah vardı, her şeyi görüyordu. Varsın Allah'tan korkmayanlar, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ı tanımayanlar, tarihinden kopmuş kopuklar.
Bu türlü mesaviyi irtikap ede dursunlar. Siz doğru bildiğiniz yolda günde 40 defa tekrar ettiğiniz o ahdü peymana sadakat içinde ihdine sıratel müstakim. Allah'ım bizi bu ölçüde sırat-ı müstakimden ayırma, sabit kadem eyle. Dinimize, diyanetimize, milli mefkuremize, vatan duygumuza hizmet etmeye bizi hizmetten bir an dur eyleme. İster ihtiyari muhacirler olarak, ister cebri muhacirler olarak, eğer bizi bir yerlere sürmüşsen, oralarda rantabl olmayı bize lütfeyle.